Evet değerli gençler, bir TYT sınavı çözümünde gene bir aradayız. Şimdi birinci sorumuzda gördüğünüz gibi aseton ve amonyak maddeleriyle ilgili arkadaşlar bizlere güvenlik uyarı işaretleri verilmiş. Bu güvenlik uyarı işaretlerine göre hangileri doğrudur, pardon hangileri yanlıştır diye arkadaşlar bize soruluyor burada. Şimdi aseton ateş, kıvılcım ve ısıdan uzak tutulmalıdır deniliyor. Gördüğünüz gibi yanıcı olduğunu gösteren işaret olduğu için bu doğrudur. Aseton tahriş edici özelliği nedeniyle cilde temas ettirilmemelidir. Bu da doğru arkadaşlar. Bakın bu ünlem işareti bunun tahriş edici özelliğe sahip olduğunu arkadaşlar bize gösteriyor. Amonyak solunduğunda zehirlenmeye yol açar. Bakın burada şu kuru kafa işareti arkadaşlar toksik madde. Dolayısıyla bunun arkadaşlar zehirlenmeye yol açma durumu var deniliyor. Amonyak yakıcı ve kolay tutuşabilen maddelerden uzak tutulmalıdır. Yani yanıcıdır demek istiyor. Gördüğünüz gibi burada böyle bir güvenlik işareti yok. Bu yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Amonyak endüstriyel faaliyetlerde çevreye bırakıldığında zararlı etkiler doğurur deniliyor ki burada gördüğünüz gibi çevreye zararlı işareti var. Bu da doğru olmuş oldu. Buna göre değerli arkadaşlar cevabımız D şıkkıdır dedik değerli arkadaşlar bu soru için. Şimdi diğer sorumuza değerli arkadaşlar geçtiğimizde bakın görüyorsunuz burada arkadaşlar iki tane kök verilmiş. Bu köklerin toplam 92 elektron 90 nötrona sahip oldukları söyleniyor. Köklerimize baktığımızda arkadaşlar bir tane X'ten oluşuyor. 3 oksijen buradan, 4 oksijen buradan, 7 tane oksijenden oluşuyor. Artı bir tane kükürt elementimiz var. Artı elektron işin içerisine girince 2 tane burada, 2 tane burada dışarıdan elektron alınmış. 4 arkadaşlar eşittir 92. Şimdi X artı oksijenden gelen elektronumuz 7 kere 8 56 artı kükürt 16 artı 4 dışarıdan alınan elektronumuz 92. Buradan X arkadaşlar eşittir 16 çıktı. 16 tane elektrona sahip arkadaşlar X elementimizin. Sonra aynı şeyi nötron için yaparsak değerli arkadaşlar X'ten gelen nötron sayımız artı oksijenden gelen 7 tane oksijenimiz var nötron sayımız artı kükürtten gelen nötron sayımız toplam 90 oluyormuş. X'ten gelen nötron sayısı belli değil. Oksijenden gelen nötron sayısı değerli arkadaşlar bakın şurada nötron sayımız protonla nötronun toplamı kütle numarasını veriyor. Oradan nötronu çektiğimizde 8 çıkar. 7 kere 8 56. Aynı şekilde kükürtün de arkadaşlar nötron sayısı 16 artı 16 eşittir 90. X eşittir değerli arkadaşlar buradan da nötron sayımız 18 olarak çıkar. Yani X elementinin proton sayısı 16, nötron sayısı 18. Dolayısıyla kütle numarası da 34 olarak bulunur.
Buna göre proton sayısı 16'dır doğru. Nötron sayısı 16'dır yanlış. X ve S kükürt elementleri arkadaşlar görüyorsunuz. Kükürtün proton sayısı 16, nötron sayısı 16, kütle numarası 32, proton sayıları aynı. Nötron sayıları farklı olduğu için bunlar birbirinin izotopudur. O zaman bu öncülümüz de doğru olmuş oldu. Cevabımız C şıkkıdır deriz değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza arkadaşlar geçtiğimizde, diğer sorumuzda değerli arkadaşlar güncel hayattan bir derleme yapılmış. Bir motor yağının üzerindeki işaretleme ile ilgili arkadaşlar bize bilgi verilmiş. Ortadaki V harfi kışı temsil ediyor. Sol taraftaki arkadaşlar rakam kışın kullanılması gereken yağın viskozitesini, sağ taraftaki rakamsa arkadaşlar yazın kullanılması gereken, olması gereken viskozite değerini gösteriyormuş. Tercih edilen motor yağının akışkanlığı soğuk havalarda yüksek. Akışkanlık yüksekse viskozitenin arkadaşlar düşük olması gerekir. Sıcak havalarda düşük, o zaman viskozitenin yüksek olması gerekir arkadaşlar. Buna en uygun maddeyi bakın kış aylarının soğuk, yaz aylarının sıcak geçtiği bir iklimde kullanılması gereken en uygun motor yağı. O zaman ne olacak arkadaşlar? V'den sonraki harfin rakamın küçük, sağdaki rakamın da büyük olması gerekiyor. Baktığımız zaman en küçük ve en büyük rakamlar B şıkkında. Buna göre arkadaşlar cevabımız B şıkkı olmuş olur burası için. Diğer sorumuza değerli arkadaşlar geçtiğimizde bakın burada demir elementinin oksijenle yapmış olduğu bileşikten bahsedilmiş. Demir artı oksijen eşittir Fe2O3 arkadaşlar bileşiğimiz. Denklemi denkleştirebilmek için oksijenin başına 3 bölü 2, demirin başına 2 katsayısı. Şimdi 112 gram demir, 3 mol oksijen arkadaşlar 48 gram oksijen harcandığında 160 gram bileşik oluşuyor. Bakın eşit kütlelerde yani 112 grama 112 gram aldığımızda gördüğünüz gibi demir tükenen, oksijense artan durumda. Ama bana deniliyor ki arkadaşlar soruda ikisinden de 21 gram aldık. O zaman gene arkadaşlar demir tükenecek, oksijen artacak. Bakın 112 gram demir harcandığında 160 gram bileşik oluşuyorsa 21 gram demir harcandığında ne kadar bileşik oluşur diye işlemimizi yaptığımızda arkadaşlar burada 30 gram bileşik oluştuğunu tespit ederiz. Şimdi arkadaşlar bakın 160 gram bileşik için 48 gram oksijen harcanıyorsa 30 gram bileşik için ne kadar oksijen harcanır diye işlemlerimizi yaptığımızda buradan Y arkadaşlar 9 gram çıkar. O zaman şıklarda oksijenin 9 gram harcanıp bileşiğin 30 gram oluştuğu şıkkı yani A şıkkını doğru cevap olarak buluruz. Buna göre değerli arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır denir arkadaşlar.
Evet, vakit geçirmeden diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar diğer sorumuzda gene güncel hayattan bir bilgi verilmiş. Deniliyor ki günümüzde evde sıkça kullanılan kimyasal maddelerden değerli arkadaşlar önemli bir kısmı asit ve bazlar oluşturmaktadır. Bu kimyasal maddelerden bazıları birbirleriyle karıştırıldığında toksik özellik gösteren, insan sağlığı açısından sakıncalı kimyasal maddeler oluşmaktadır deniliyor. Buna göre arkadaşlar hangi kimyasal maddenin birbiriyle karıştırılması insan sağlığına sakıncalı toksik kimyasal madde oluşur? Bakın burada bazla asit reaksiyona girince bildiğiniz tuz ve su çıkar. O zaman bu çevre açısından zararlı değil. Gene burada tuz ve su açığa çıkıyor arkadaşlar. Burada sodyum klorür zaten kendisi bir tuz, nötr tuz. Kabartma tozu kendisi bir tuz arkadaşlar. Burada HCl ile NH3 bir asit baz tepkimesinde tuz ve arkadaşlar tuz oluşmuş oluyor. Su çıkmıyor buradan. Burada arkadaşlar D şıkkında sodyum hipoklorit çamaşır suyuyla HCl arkadaşlar tuz ruhu. Bunlar karıştırıldıklarında klor gazı açığa çıkar. Açığa çıkan klor gazı zehirli bir gazdır arkadaşlar. Fazlası insanı ölüme kadar götürebilir. Buna göre cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza değerli arkadaşlar geçtiğimizde bakın bize çözeltiler arkadaşlar verilmiş. Aynı durumda çözeltiler. Birinci çözeltiye bir işlem %20'lik 200 gram NaOH ilave ediliyor. Şimdi iç kendisi de %20'lik, ilave edilen de %20'lik olduğu için karışımında gene %20'lik olur arkadaşlar. Şimdi bu çözeltiye, ikinci çözeltiye arkadaşlar 20 gram NaOH katısı, 180 gram saf su. Yani arkadaşlar toplamda 200 gram çözelti ilave ediyorum. İçinde 20 gram çözünen var. O zaman yüzde ne kadar dediğimizde %10'luk bir çözelti ilave ediyorum. Şimdi %20 ile %10'u karıştırdığımızda değerli arkadaşlar yeni çözeltimiz %15'lik olur deriz. Tabii bu eşit kütlelerde karıştırılırsa böyle olur arkadaşlar. Kütleleri farklı olursa gene durum farklı olabilir ama %20'den küçük olacağı belli arkadaşlar buradaki derişimimizin. Üçüncü kapta ise arkadaşlar bakın %20'lik bir çözeltiye önce çözünen ilave ediyorum ve su buharlaştırıyorum. O zaman buranın derişimi %20'den arkadaşlar büyük olur. %20'den büyük olur. Buna göre öncülleri incelediğimde birinci kaptaki çözelti ikinci kaptaki çözeltiye göre daha derişiktir. Evet, birinci kapta %20'lik, ikinci kapta %20'den daha küçük bir madde olduğu için derişiktir deriz arkadaşlar birinci kaptakine.
Gelelim arkadaşlar ikinci ve üçüncü kaplardaki çözeltiler kütlece yüzde derişimleri eşittir deniyor. Hayır. Birinin derişimi %20'den küçük, diğeri %20'den büyük, eşit değiller gördüğünüz gibi. Birinci kaptaki çözelti üçüncü kaptaki çözeltiye göre daha seyreltiktir. Evet. Biri %20'lik, diğerinin derişimi %20'den büyük. Dolayısıyla üçüncü kaptaki çözelti daha derişik, birinci kaptaki çözelti daha seyreltiktir. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru olmuş oldu. Arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır deriz. Şimdi diğer arkadaşlar sorumuza geçtiğimizde, evet bu sorumuzda da değerli arkadaşlar bir polimer bileşiğinden bahsediliyor. Bu polimerimizin arkadaşlar bu maddesi monomerimiz arkadaşlar. Monomer. Bu monomerin adı arkadaşlar etilen bileşiği. Bu da görüyorsunuz pi bağı kırılmış ve açılmış arkadaşlar. En defa birbirine bağlanmış. Bu da arkadaşlar bizim polimerimiz. Dolayısıyla A monomerdir, doğru. B polimerdir, doğru. Değerli arkadaşlar, polimerimizin adı da arkadaşlar polietilen olarak isimlendirilir. Polietilen de değerli arkadaşlar hafif bir malzemedir. Ve plastik yapımında arkadaşlar kullanılan bir malzeme olarak karşımıza çıkar. B gördüğünüz gibi n tane bir araya geldiğinden dolayı daha büyük bir moleküldür. Doğru. B düşük yoğunluklu hafif bir bileşiktir. Evet değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi naylon ve plastik yapımında kullanılıyor. Tencere tava yapımında kullanılabilmesi için ısıya karşı dayanıklı olması lazım ki bunun böyle bir özelliği yok. Buna göre arkadaşlar cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki arkadaşlar videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.